Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İçinliğin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası sizler için özel bir görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalın. kanal abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.